Merhaba arkadaşlar. Bugün yine ayırt edici özelliklerden devam edeceğiz. Bu kez Harezm Türkçesi ayırt edici özellikler nelermiş onlara bakacağız arkadaşlar. Şimdi bakalım Harezm Türkçesinin ayırt edici özellikleri neler? Birincisi çıkma hali eki dındır arkadaşlar. Daha önceki dönemlerde Kök Türkçe'de çıkma hali eki neydi arkadaşlar? Çıkma hali eki ve bulunma hali eki ortak kullanılıyordu. Da ve ta'ydı. Uygur Türkçesinde ise neydi arkadaşlar? Y ağzında dındı, N ağzında daydı. Karahanlı Türkçesinde ise dandı. Peki bu döneme baktığımızda ne olmuş arkadaşlar? Dın olmuş. Karahanlı Türkçesinde ilk hece ünlüsü olarak i sesi. Harezm Türkçesinde ne oldu arkadaşlar? Kapalı E sesine dönüşmüştür. Kapalı E sesi de şu şekilde E'nin üzerine bir çizgiyle gösteriliyor arkadaşlar. Timek ne oldu arkadaşlar? Harezm Türkçesinde temek oldu. Yine ikizleşme bu dönemde de Karahanlıca'da olduğu gibi devam ediyor. Ekki, yetti, sekiz, dokuz, otuz şeklinde görülüyor. Ama arkadaşlar şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Kapalı E sesi var. Kapalı E sesi gördüğümüzde hangi dönemi işaretleyeceğiz? Harezm dönemini işaretleyeceğiz. Diğer özelliğimiz yükleme hali eki artık n'dır arkadaşlar. Birinci çoğul bilinen geçmiş zaman eki dımız yerine bu dönemde ne kullanılıyor arkadaşlar? Duk kullanılmaya başlanmış. Bu dönemde yeni bir gramatik yapı aracılığıyla geçmiş zaman kipi oluşturulmuştur. Demek ki yeni bir gramatik yapı oluşturulmuş ilk defa Harezm Türkçesinde. Bu yapıya bakalım arkadaşlar. Fiil artı ıp durur, geçmiş zaman eki ve şahıs zamiri. Al ıp durur mis. Ne demek arkadaşlar günümüzde? Aldık. Yani buradaki ıp durur aslında ne günümüzdeki geçmiş zaman ekidir. Gelelim diğer özelliğimize. Yeni bir gramatik yapı aracılığıyla yine bir yapı oluşturmuşlar. Şimdiki zaman kipi oluşturmuşlar. Fiil artı yaturur ve şahıs zamiri. Bar aturur. Siz gidiyorsunuz anlamındadır. Aturur burada aslında nedir arkadaşlar? Günümüzdeki yor ekidir. Yine Harezm Türkçesinde yeni bir gramatik yapı aracılığıyla gelecek zaman kipi oluşturulmuştur. Demek ki arkadaşlar Harezm Türkçesinde önceki dönemlerden farklı olarak geçmiş zaman kipi, şimdiki zaman kipi ve gelecek zaman kipi oluşturulmuştur. Peki gelelim arkadaşlar gelecek zaman kipinin ekine. Fiil artı gu, iyilik ekleri ve turur eki. Algum turur, alacağım. Buradaki gu ecek acak ekine denk geliyor.
Diğer özelliğimiz Harezm döneminde şart kipi artık şahıs zamirleriyle değil şahıs ekleriyle çekimlenmeye başlanmıştır. Önceki dönemlerde şahıs zamiri kullanılıyordu ama Harezm döneminde ne oldu arkadaşlar? Ekle kullanılmaya başlandı. Alsa sen burada zamirdi. Burada ise ne oldu arkadaşlar? Harezm döneminde alsan, n, nazal, n eki kullanıldı. Harezm döneminde yine arkadaşlar belirtme hali eki g yoktur. Diğer özelliğimiz kapalı e var. Ber, meni, yar nokta şeklinde kullanılıyor. Yükleme hali eki artık n'dır. Diğer dönemlerden farklı olarak açık n. Son veya sondan bir önceki seslerinde dudak, diş dudak ünsüzlerinin yer aldığı kelimelerde aşağıdaki eklerde yuvarlaklaşma eğilimi görülmektedir. Demek ki ne arkadaşlar? Son veya sondan önceki seslerde diş dudak ve dudak ünsüzü varsa yuvarlaklaşma olmuş. Bu önemli. Peki bu ekler neler arkadaşlar? Birinci ve ikinci şahıs iyelik eki evim dar ünlüyken ne oldu arkadaşlar? Ü yuvarlaklaşma görüldü. İlgi hali kimnin değildir arkadaşlar, artık ne oldu? Kim nün oldu. Zarf fiil tapıp değil artık ne oldu bu dönemde? Tapup yuvarlaklaşma görüldü. Bazı yapım ekleri yine ne oldu arkadaşlar? Edepsiz değil edepsüz yine yuvarlaklaşma görülmüş. Karahanlı Türkçesinde görülen bazı emir kiplerinde değişiklik yaşanmış. Bunlar neler? Ayın eki Karahanlı Türkçesinde birinci tekil kişi emir kipiydi. Harezm döneminde bu ekte değişiklik yaşanmış. Ayım, gayın ve gayım şeklinde yapılar kullanılmaya başlanmış. Demek ki Karahanlı dönemindeki ayın birinci tekil kişi emir kipiyken ayım, gayın ve gayım olmuş Harezm döneminde. Birinci çoğul şahıs emir kipi yapısında eğer fiil ünsüz ile bitmişse ek alın şeklindedir. Yani almak ünsüzle bittiği için ne oldu? Alın şeklinde. Eğer ünlü ile bitmişse birinci çoğul şahıs emir kipi ekimiz galın şeklinde olmuştur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Harezm Türkçesinin ayırt edici özellikleri bunlardı. Gelelim şimdi Kıpçak Türkçesi ayırt edici özellikler. Şimdi Kıpçak dönemindeki özelliklere baktığımızda birincisi yine çıkma hali eki Harezm Türkçesinde dın, Kıpçak Türkçesinde ne oluyor arkadaşlar? Den, dan oluyor. Bu önemli bir özellik. Birinci şahıs zamirlerinin ilgi hali Harezm Türkçesinde menin, menim, bizin, bizim şeklinde. Kıpçakça'da ne oldu arkadaşlar? Sadece menim ve bizim şeklindedir. Yani şöyle neyli şekiller görülmüyor Kıpçak Türkçesinde.
Aldı biz birinci çoğul kullanımı yaygındır. Demek ki bu metinlerde çok fazla yaygın bir şekilde kullanılmıştır arkadaşlar. Aldı biz gördüğümüzde direkt Kıpçak Türkçesi diyebiliriz. Birinci çoğul şahıs çekimi biz zamiriyle yapılır. Bu önemli arkadaşlar. Harezm Türkçesinde nadir kullanılan duk sıfat fiil eki oldukça yaygındır. Yani Harezm metinini mi Kıpçak mı diye e, karıştırdığımız zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Duk sıfat fiil eki yaygın mı değil mi diye bakıyoruz. Tabii ki Köktürkçe, Uygurca diğer dönemleri de düşünmemiz lazım. Harezm Türkçesinde mu, mü soru edatı Kıpçakça'da mı, mi şeklindedir. Harezm metinlerinde ermez, ermez yapısı, Kıpçak metinlerinde degül ifadesiyle kullanılmıştır. Teklik üçüncü şahıs iyelik ekinden sonraki yönelme hali eki Harezm Türkçesinde ne arkadaşlar? Nıga ve na iken Kıpçak Türkçesinde çoğunlukla na'dır. Azgına, yüzüne. Demek ki bu şekilde kullanılmış yönelme hali eki Kıpçak Türkçesinde. Evet arkadaşlar, Kıpçak Türkçesinde ayırt edici özellikleri bunlardı. Gelelim Eski Anadolu Türkçesi ayırt edici özelliklere. Eski Anadolu Türkçesinde arkadaşlar sonda ve ortada G düşmüştür. Ne oldu arkadaşlar? Evik önceki dönemlerde kullanılan evi oldu. T, D değişimi vardır. Trik artık ne oldu? Diri oldu. D, Y değişimi vardır. Önceki dönemlerde kullanılan adak artık Eski Anadolu Türkçesinde ayak oldu. In, in, haleki kullanılmamıştır. Bu da önemli bir özellik. Bolmak artık Eski Anadolu Türkçesinde ol oldu. Eski Anadolu Türkçesinde yuvarlak ünlü bulunduran pek çok ek bulunur. Bu önemli arkadaşlar. Örneğin şahıs ekleri, iyelik ekleri, zarf fiil eki, sıfat fiil eki, yapım eki, yön gösterme eki gibi. Bunlar da yuvarlak ünlü bulundurulmuş artık. Bunlar neler? Senin artık ne olmuş? Senin şeklinde olmuş. Başım, başım şeklinde olmuş. Gelecek zamanı ısrar şeklinde kullanılmış. Başlık, başlığı şeklinde yine yuvarlaklaşmış. Alıp, alıp olmuş. Diğer ekimiz de e, maklık meklik eki çok fazla bu dönemde kullanılmış. Birinci çoğul şahıs eki daima yuvarlaktır. Bu da önemli bir özelliğimiz arkadaşlar. Demek ki birinci çoğul şahıs eki Eski Anadolu Türkçesinde daima yuvarlak, alduk şeklinde kullanılmış. Diğer ekimizde ise bu yuvarlak değildir arkadaşlar. Mış, miş düzdür. Bu önemli. Küçük ünlü uyumu yoktur arkadaşlar. Uyuma dikkat edilmemiştir.
Eski Anadolu Türkçesinde kalınlık incelik uyumu kuvvetlidir. Yani büyük ünlü uyumu kuvvetlidir. Bugün bu uyuma uymayan aitlik eki ki bile kalın şeklindedir. Bu çok önemli özelliğimiz arkadaşlar. Demek ki bu bile e, Eski Anadolu Türkçesinde uyuma, büyük ünlü uyumuna uyan bir şekilde kullanılmıştır arkadaşlar. Eski Anadolu Türkçesi kelime içi sondaki k'lar sızılaşarak h'ya dönüşmüştür. Demek ki önceki dönemlerde böyle bir özelliğimiz var mıydı arkadaşlar? Yoktu. Bu da önemli bir ayırt edici özelliğimiz. Çok yerine ne kullanılmış? Çoh, korku yerine korhu, yoksul yerine yohsul ve yazık yerine ne oldu arkadaşlar? Yazu. Demek ki bu şekilde h'lar gördüğümüzde Eski Anadolu Türkçesi diyebiliriz. B V değişimi vardır arkadaşlar. Barmak var olmuş. W kesinlikle Eski Anadolu Türkçesinde kullanılmamış önceki dönemlerdeki. Ber, ver olmuş. Eb, ev olmuş. Yani şu şekildeydi arkadaşlar. Hatırlayalım. Eb, ev ve Eski Anadolu Türkçesinde ne oldu arkadaşlar? Günümüzdeki gibi ev şeklindedir. Yabız ne oldu arkadaşlar? Yavuz oldu. Demek ki Eski Anadolu Türkçesinde de bu şekilde değiştirilmiş. Diğer örneğimize bakalım. Sepmek ne oldu arkadaşlar? Sevmek oldu. Sap, sav oldu. Evet arkadaşlar, Eski Anadolu Türkçesinde ayırt edici özellikleri de bu şekildeydi. Kanalıma abone olmayı, videomu beğen, beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere.